Selamünaleyküm değerli dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dördüncü gündeyiz. Bugün bir mayalama yaptık. Şimdi bu mayalamanın neticesini sizlerle paylaşacağız. Kıvamı paylaşacağız. Bu neye faydalı gelecek? Onları sizlerle paylaşacağız. Görmüş olduğumuz gibi e, Kahramanmaraş Elbistan'dan özel çıkartmış olduğumuz Leonardit'i e, defne, yaprak yağı, yaban mersini ve sızma zeytinyağıyla özel bir mayalama yaptım. Bundan harika bir çözelti çıktı. Görüyorsunuz. Çok kıvamlı ve harika bir çözelti oldu. Evet. Bunu da şampuanımızla dördüncü gününde çözeltiyi elde ettikten sonra şampuanımızla karışımını gerçekleştirdik ve e, saçtaki etkisini görmek istedik. Saçtaki e, etkisini de ilk kullanımımı yaptım. Emin olun saçlarım ipek gibi oldu. Yani yumuşacık yaptı. Defne'nin e, en büyük özelliklerinden bir tanesi saçı sertleştiriyordu. Bunu çözmemiz gerekiyordu. Ee, özellikle bayanlarda kalın telli saçlarda sorun oluşturuyordu. Bunu çözebilmek için Leonardit'in pH'i düşük olduğu için ve aynı zamanda içerisinde yüksek oranda organik madde, humik fulvik olduğu için e, bunu çözeceğine inandım. Ve yapmış olduğum çalışma neticesinde de bu kıvamı yakaladım. E, kullandığımda da bunun neticesini gördüm. Harikulade bir e, yumuşaklık verdi saça. Şu anda da saçlarım ipek gibi oldu. Eşimde de denediğimde e, o zaten şampuanı kullanmakta biraz zorlanıyordu. Defne'nin sertleştirici özelliğinden dolayı. E, şu anda o avantajı da yakalamış olduk. Şimdi kıvama bakıyoruz şampuanımızın. Evet, sizlerle de paylaşıyorum. Görüyorsunuz. Evet. Harika bir kıvam. Harika bir renk. Ve duşta da çok güzel bir netice elde ettim. Ee, bundan beklentim, bu şampuandan beklentim, kök hücreleri besleyip defne yağının yakıcı özelliğinden dolayı gözeneklerin açılmasını sağlayacağı için ee, ve Yaprak yağının bu özelliklerinin haricinde zeytinyağının içerisindeki E vitamini ve yaban mersini yağının içerisindeki A vitamininden dolayı e, çok güzel netice alacağımı inanıyorum. Ve aynı zamanda da saçta siyahlaştırma olayı bir önceki şampuanımızda vardı ama bu daha da bu oranı artıracağını tahmin ediyorum. Şu anda netice, kıvam çok güzel. E, duşta aldığımız netice çok güzel. Görüyorsunuz. Harika bir kıvama kavuştu. E, dördüncü gününde istediğimiz formülü oturtturmuş olduk. E, vatana, millete ve gerçekten e, tüm insanlığa hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Bu bizim en büyük buluşumuz olacak Allah'ın izniyle. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar.